Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar karşınızda görmüş olduğunuz gibi termitler var. Bugünkü videomuzun konusu termitler arkadaşlar. Bugün uçuş vardı ve bir kanatta termit kraliçesi gördüm. İlk başta termit olduğunu düşünmedim. Termit kraliçesi olduğunu gördüm. Sonrasında ben de hemen demek ki termitler uçuyor dedim ve bir sürü termit buldum. Bu kadar aldım. Ne olur ne olmaz diye. Çünkü ilk defa termit beslemeyi deneyeceğim bugün. Bakalım acaba başarılı olabilecek miyiz? İnşallah ziyan olmaz hayvanlar. Daha da çok vardı. Aslında alacaktım, alamadım işte. Millet bakıyor falan ama işte. Arkadaşlar bugün şimdi ben buna yeni başladığım için daha cinsiyetlerinin ne olduğunu bilmiyorum. Hangisinin erkek hangisinin dişi olduğunu bilmiyorum. Şimdi bakıp göreceğiz. Zaten bu termitleri kral da lazım. Koloni kurmaları için. Neyse şimdi arkadaşlar şey yapacağım. Bunları görmüş olduğunuz kutuya dökeceğim. Bu kutuda çiftleşmelerini bekleyeceğim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çiftleşenler de var. Yani çiftleşme demeyeyim de öyle arkasında dolanlar var. Şimdi bunu buraya döküyorum arkadaşlar. Bunları. Bunlar bakalım burada. Ben iki tanesini şöyle yapayım. Ben ikisini çiftleşirken gördüm. İki tane termiti dışarıda aldım o ikisini de. Bir tanesi sakat arkadaşlar. Sakat yani çok da sağlıklı birisi değil. Sağlıklı bir şey değil. Hatta bakın arkasında gezmeye başladılar bile hemen. Çiftleşmeye başladılar bile. Şöyle hemen siz niye gitmiyorsunuz? Sıkıntı ne? Bir sorun mu var? Tamam. Hepsini attık. Evet başladı arkadaşlar. Şöyle arka arkaya geziyorlar. Hı? Evet. Ne oldu? Hı. Başladı arkadaşlar termitler. Şimdi ben bunlar bir süre burada duracaklar. En sonundaysa ben bunları alacağım. Almayacağım da buraya bir tüp birkaç tane tüp koyacağım. Bunları tüp hazırlayacağım. Tüpün içine girmelerini bekleyeceğim. Burada kayıp düşüyorlar salaklar. Tüpün içine girmelerini bekleyeceğim. Burada hepsine çift. İki tane var bu arada. Yok. He tamam. Bunları böyle görmüş olduğunuz gibi artık çiftleşiyorlar yani. Çiftleşmiş de olabilirler. Daha önceden. Birisi sakat şurada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Tam iyi bir erkek, pardon iyi bir termit değil. Bakın görmüş olduğunuz gibi zaten delirdi şu anda. Bırakmıyor ki, çiftleşme yarım kaldı. Ne yapıyorsun sen şimdi? Delirdi. Ne yapıyorsun? Neyse delirdi arkadaşlar. Şöyle bunları bir süre böyle karanlığa bir yere koyacağım.
Siz şimdi çiftleşiyor musunuz? Bu termitlerin nasıl çiftleştiğini de bilmiyorum ki. Çok kayıyorsunuz ama siz ya. Bak en iyi çiftleşenler şu ikisi şu anda. Baksanıza en iyisi bu yani. En iyi bunlar çiftleşiyor. Tablet de ekranı bozmasa keşke ya. Piksel piksel görüyorsunuz şu anda. Evet arkadaşlar, bunlar böyle çiftleşiyorlar. Bunun ayağı sakat. Bunu bir işçinin elinden kurtardım. Şu termiti. Sen şimdi saldırıyor musun? Ne yapıyorsun lan? Bunların aynı tür olduğuna eminim arkadaşlar. Hepsi aynı zaten. Farklı yok. Şimdi bunları görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Güzelce dölleniyorlar. Dölleniyorlar mı diyeyim, ne yapıyorlar artık bilmiyorum. Cinsiyet ayrımını da bilmiyorum. Hangisi erkek, hangisi dişi. Bakacağız artık onlara. Bunların bir süre çiftleşmesini bekleyeceğim. Sonrasında ise tüp hazırlığına geçeceğim. Orasını çekmeyeceğim sizlere. Tüp hazırlığı nasıl yapacağım? Daha yeni başladığım için tam da bilmiyorum. İzledim bir yerden. Şöyle pamuğu burada su bırakıyoruz ya karıncalar için. Ama işte onu yapmayacağız. Bunu suyun içine tıkacağız. Bunu suyun içine takacağız. Sonra burada da şöyle bir bu tarafa doğru getireceğiz. Pamuğu yukarıya doğru yapıştıracağız. Şurada bir yer kalacak. Onlar oraya gelecek. İşte orada yumurtlayacaklar falan filan. Bu termitlerin yanında yani çiftleştikten sonra ölmüyorlar erkekler. Bu termitlerin yanında kral olacak. Kraliçe her yumurtladığında kral yumurtaları dölleyecek arkadaşlar. Oğlum şimdi sizin hanginiz dişi? Bakın şunlar. Sanki çiftleşme de kaçıyor. Çiftleşmek istemiyor sanki. Az önce diğeri de arkasından geliyordu. Hangisi erkek? Bu arada kesinlikle şu arkadaş galiba ölecek. Onu zaten bulduğumda saldırıya uğramıştı. Sıkıntılı yani. Abi şu ne yapıyor ben bunu anlayamadım ya. Yani bir bildiğiniz olan varsa, yani hobiye de yeni başladım. Eğer yanlış yaptıklarım bir şeyler varsa da yorumlara yazın lütfen. Yazarsanız mutlu olurum. Yanlış mı yapıyorum? Yani biliyorsunuz eğer. Şimdi bunlar nasıl çiftleşiyorlar ben onu da bilmiyorum. Şimdi böyle arkasına gezince çiftleşmiş mi oluyorlar? Ben anlamadım ki. Neyse ben buna birkaç tane tüp koyacağım. 2 tane 3 tane. O tüplerde şey yapacağım. Hatta hepsi aynı tüpte de... Acaba hepsi aynı tüpte durabilir mi? Bilmiyorum onu. İşte dediğim gibi bir tüp koyarım oraya. O tüpte çiftleşirler işte. Bunun üçlü yapıyorlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Ortadaki erkek mi dişi mi şimdi? Anlamadım yani. Bir de bunlar nasıl çiftleşiyor ben onu anlamadım. Birazcık fazla tantana yapmış olabilirim. 5 dakika olmuş.
Şimdi siz tam olarak nasıl çiftleşiyorsunuz? Şöyle dikkatli bakarsa ay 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 devrilmeyin. Bunlar çok narin canım. Bakın şöyle yaptım mı giderler hepsi. Tamam, yapmayacağım, tamam. Şimdi bunun hangisi erkek? Bir videoda görmüştüm sanki erkeklerinki, pardon dişlerinki, dişlerin o abdomen kısmı biraz daha uzun diye. Aha bak bak bak. Aha bak götünü kaldırıyor. Öyle yaptı, öyle bir şey yaptı. Şeyini kaldırdı. Abdomenini kaldırdı. Yani öyle bir şey duymuştum bir yerden. Dişlerinki daha uzun oluyordu galiba ya da erkeklerinki daha uzun oluyordu. Şey, abdomen kısmı. Baba bak ne yapıyor bunlar? Neyse bunları bir süre kendi hallerine bırakalım. Ben de ona kadar tüp hazırlığı yapıp videoyu tekrardan başlatayım. Çünkü videoyu fazla uzatmanın hiçbir manası yok arkadaşlar. Geliyorum ben. Bunları rahat rahat çiftleşiyorlar mı ne yapıyorlarsa yapsınlar. Tüplerini de hazırlayayım. Tabii ki bu tüpe koymayacağım. Sularını çıkartacağım işte bu tüpün. Ya da direkt dibine de batırabilirim ama pis bu. Maalesef yani termitleri alırken pislettim içini. İçine pislik de girdi. Her neyse arkadaşlar. Bugün çok... Aha, bence bunlar çiftleşiyor. Gördünüz mü ne yaptığını? Oğlum sen çiftleşiyorsun. Kesinlikle çiftleşiyorsun. Isırdı bırakmıyor sanki, öyle bir şey oldu. Çiftleşme değil de saldırıyor gibi duruyorsun kardeş, ne yapıyorsun ya? Birbirlerini mi ısırıyor bunlar? Neyse tamam. Yani hiçbir şey bilmediğim için birazcık fazla konuşmuş da olabilirim. Ben bunların tüpünü hazırlayıp geleyim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tüpleri hazırladım. Tüpler bu şekilde olacak. Gördüğünüz gibi. Burasında su kalmayacak. Benim izlediğim Exotic Hobby kanalından bilirsiniz belki. O kanaldan izledim. Bu kadar yani böyle hep pamukla dolduruyoruz. 3 parça pamukla tıkıyoruz böyle. 4 parça oldu hepsi, ikisi de. Yani bir tek bu 3 pamuk oldu. Bu 4 pamuk oldu. 4 parça pamuk oldu. Bir sıkıntı olmaz herhalde. Sonra buraya bir çentik attım. Yani şey yaptım böyle. Orada da öyle yapıyorlar. Kraliçe buraya gelip yumurtlayacak işte. Sonrasında böyle işte görüyorsunuz. Şimdilik 2 tane yaptım. Girerler herhalde içine. Şu hangisi o bakayım. Şu birazcık fazla sulu gibi oldu. Şurası falan ağzına doğru gelmiş. Ha yok, pardon. Pardon. Bu birazcık fazla sulu olmuş. Kafam karıştı. Şimdi arkadaşlar bunları karıncaların yanına koyalım. Şimdi şu anda karanlık oldu buralar. Ses geldi büyük ihtimalle size, bayağı bir ses geldi. Evet, şöyle geldik karıncalarımızın yanına. Tek ayrı duran koloni bu. Şöyle.
Çekilirsen Evet arkadaşlar, şu kraliçe galiba görmüş olduğunuz gibi şeyini kaldırmış. Arka abdomen kısmını havaya kaldırmış. Geçmiş olabilir. Şimdi arkadaşlar artık gelelim, şunları koyalım. Bunun birisini buraya koyalım. Birisini de şöyle kaymayacak şekilde. Tamam. İkisi burada duracak. Güzel herhalde. Bakın şu görmüşünüz gibi şeyini kaldırmış havaya. Niye böyle bir şey yapıyor bilmiyorum ama bu da yapıyor aynısını. Bu erkek, pardon, bu dişi anlamına mı geliyor? Bilmiyorum ki. Dişi olduğu anlamına mı geliyor? Bakın bunların arasında hiçbir fark göremiyorum ben şu anda. İkisi de birazcık farklılık var gibi görünüyor ama çok az bir fark var aralarında. Sanki erkek birazcık daha abdomen kısmı daha belirgin. Mesela şu erkeğe benziyor. Şu. Şu büyük olan. Şöyle parmağımın ucuyla göstereyim. Ha bu. Şurada. O erkeğe benziyor. Demek ki erkek olabilir. Arka arkaya geziyorlar falan filan. Büyük ihtimalle o erkek öyle olanlar. Küçükler dişi de olabilir. Her neyse. Arkadaşlar bunların son bir gelişme videosunu da atarım. Bu part 1 gibi bir şey olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle kısa gibi bir video çekmek istedim sizlere. Bir gelişme olursam videonun devamını da atacağım arkadaşlar. Umarım video güzel bir video olmuştur. Yani böyle termitler hakkında, böyle termitleri nasıl beslenir çok yani video yok. Video bulamıyorum ben. Böyle Türkçe olarak video bulamıyorum. Yani demek ki yani Türkiye'de böyle termit beslenme oranı düşük, beslemiyorlar belki de. Ve bu şekilde arkadaşlar. Umarım böyle termitler böyle bir gelişme olur. Umarım sonuç alırız. Gelirler, yumurtlarlar, mumurtlarlar bir şeyler yaparlar inşallah. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Şöyle kolonileri de bir göstereyim. Tekrardan bunlar şey, o işte çiftleştirdiğimiz. Bunu ise dışarıda bulmuştum. Şu kanatsız olanı. Şu kanatsız olan gelse bir. Heh. Şu kanatsız olanı da dışarıda bulduydum. O da işte niyeyse öldü. Bir baktım.
Bu şekilde arkadaşlar. Burada transfer etmeye çalıştığım mesela konusu var ama burası karanlık olduğu için pek bir şey olacağını sanmıyorum. Buradaki Lasus, buradaki Lasus kolonisi işte bunu dün transfer ettim. Yeni yerlerine geçirdim. Onun dışında arkadaşlar un kurtları aynı. Hareketlilik devam ediyor. Çok fazla un kurtlarıyla ilgilenmiyorum uzun zamandır. Görmüş olduğunuz gibi buralar bayağı kalabalıklaştı. Un kurtları, un kurdu böcekleri falan, un kurtlarıyla bu aralar uğraşmıyorum. Bir sürü burada mikro var, bir sürü. Orada un kurdu var. Büyük ihtimalle orası hep böcek dolu şu anda. Çünkü uzun zamandır hiç bakmıyorum. Orada sadece kurtlar olsun diye yapmıştım. Bakın burada böcekler var hep. Orası pupa kabı aslında. Pupa kabı full siyah siyah böcekler olmuş. Yani onları da bir zaman düzelteceğiz. Arkadaşlar video bu kadar. Burayı ben karanlık alıyorum. Onlar da şekilde girecekler oraya. Sonra yaşanan bir gelişmede arkadaşlar videonun devamını atacağım. Ya kötü sonuç ya da iyi sonuç diye bir video arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle çok fazla atılan şey bu konu değil. Büyük ihtimalle şu ikisi çiftleşiyor görmüş olduğunuz gibi. Tuttu. Bırakmıyor. Böyle çok fazla video çekmiyor kimse. Termitler hakkında. Yani ilk ikinci kişi mi oldum? Üçüncü kişi mi oldum termitle ilgili video atan, besleme ile ilgili video atan bilmiyorum. Olabilir arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.